Ich hab Ball.
Auf ein Tor nur?
Was
Nicht so arg weghauen. Du, du kommst her zu mir.
Das ist bei uns, oder? Greif an!
Weg!
Ja, sehr gut.
Kopf raus.
Wow.
Sen ne yaptın?
Hadi kalk. Hadi. Nazlanma o kadar. Kalk kalk hadi.
Aa.
Hadi ama İsa gibi yap. O da ölümden dirilip ayağa kalkmamış mıydı?
Ne saçmalıyorsun?
Sen Müslüman olarak neden bu Hristiyanı koruyorsun? Yoksa sen de mi kutsal kitabı okudun?
Kutsal kitabı okumak gerekmiyor ki. Kuran'da aynı şey yazılı. İsa'nın Allah'a gitmesi için ölmesi gerekiyordu.
Ee...
Aa. Kutsal kitapta bu konu hakkında biraz farklı yazıyor. İsa Mesih bizim için özgür iradesiyle karar verip ölmeye razı oldu. E mezarda üç gün kaldı. Sonra dirilip göksel babasına çıktı. Böylece önceden söylenen bir peygamberlik gerçekleşmiş oldu.
İsa Mesih neden kendini başkaları için kurban etsin ki?
Evet, bu aslında çok basit. Geçmişte bu böyleydi. E bir kişi bir günah işlediyse mükemmel bir kurban sunmak zorundaydı. Yani bir hayvan. Ve İsa böylece tertemiz bir kurbandı. O bizim için canını verdi. Bununla birlikte bizim için kahinlik görevini yaptı. O kendisini bizim için fidye olarak verdi. Biz Tanrı'nın önünde temiz olalım diye bunu yaptı. Peki senin İsa'n da dirildi mi?